Çanakkale merkezde özellikle ve tabi Asos bölgesinde, Ayvacık, Lapseki bölgelerindeki fiyat artışının temel sebeplerinden bir tanesi İstanbullu ve İzmir, Bursalı e, vatandaşlarımızın göç için Çanakkale'yi tercih etmeleri. Bu bölgelerdeki e, pandemi sonrasındaki yönelim hem arazi fiyatlarının artmasına hem de metrekare birim fiyatlarının bugünkü durumuna gelmesini sağladı. Çanakkale çok tercih edilen bir yer. Doğal güzellikleri, tarihi güzellikleriyle birlikte e, Türkiye'nin gözbebeği bir nokta. bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün de yapılmasıyla ulaşımın kolaylaşması, İstanbul'dan buraya gelecek vatandaşlarımızın deprem korkusuyla, hatta son günlerde duyduğumuz yağma korkusuyla burayı tercih etmeleri de e, Çanakkale'deki fiyatların taleple birlikte artmasını da sağladı. Elbette Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün etkisiyle birlikte Lapseki köylerinde çok ciddi hem tarlalarda hem de arsalarda fiyat artışları gördük. Tabii ki Çanakkale merkezinde e, arkeo köyleri var biliyorsunuz. Batak Ovası dediğimiz e, Tevfikiye, Çıplak gibi köyler. Bu köylerde de arsa arazilerin fiyatları oldukça yüksek. Artık bugün geldiğimiz noktada dört yüz beş yüz lira dönümüne e, ancak tarla araziler bulabiliyoruz. Arsalarda zaten on bin liranın altında neredeyse e, arsa mümkün değil, bulmak mümkün değil. E, imarlı arsalarda böyle fiyatlar var. Çanakkale merkeze, mahallelere geldiğimizde de e, kırk bin liradan başlayan metrekare birim fiyatlarıyla karşı karşıyayız. Bu tabi talebin çoğalması, İstanbul'dan göçün, İstanbul, İzmir, Bursa üçgenindeki göçün yoğun olması Çanakkale'nin tercih edilmesi sebebiyle de fiyatların artacağının göstergesi. Lapseki Suluca bölgesinde, Kemikli Alan bölgesinde on dönümlük bir arsa ve araziyi, tarlayı yirmi milyon bandında, yirmi beş milyon bandında ilanlarda fiyatlandırıyorlar. Tabii bölge bölge değişmekle birlikte köprüye yakınlık, ulaşım hatlarına yakınlık, kadastral yolu olması gibi arsa arazinin niteliğini arttıracak e, e, özellikler de fiyatı etkiliyor. Batak Odası'ndaki köyler, köylerde de şu anki arsa arazi metrekare birim fiyatları dört yüz beş yüz lira, yani on dönüm bir yerde dört milyon beş milyon gibi fiyatlar bulmak mümkün. İstanbul, İzmir, Bursa üçgeninde genel itibariyle insanlar e, müstakil parsel arsa arazilerde bir e, tiny house e, ya da bir bungalov evle e, doğal bir yaşam tercih ediyorlar. Son dönemde bu yönelim e, çok arttı. Özellikle pandeminin etkisi bunda çok yüksek. Hatta iki bin yirmi iki yılında, e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında pandemi sonrasında konuttan daha fazla satılan şeyin arsa arazi olduğunu söylemek mümkün.